Herkese selamlar. Uşak'tan yine bir fırsat araziyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Köyümüze sadece köyün girişine 900 metre mesafede tek tapu 2 dönüme yakın arazimizi sadece 75 bin liraya vereceğiz arkadaşlar. Bakın adam havuzlu ev yapmış arkadaşlar köyümüze. Havuzlu malikanesini de yapmış. Gelişmiş bir köy. Bakın ileri doğru da gidiyor. Böyle yaz kış yaşanılan bir bölge burası arkadaşlar. Yani böyle kışın bazı köyler olur. Kimse yaşamaz. Bura öyle değil. Yaz kış yaşanılan bir yer. Uşak'ta Kıran köyünde bakın arazimizde hemen yolun kenarında, asfalt yolun kenarında iki dönüme yakın tek tapu sadece 75 bin liraya veriyoruz. Uşak Ulubey'de Kıran köyde arkadaşlar. Ada 135, parsel 37, tapu alanı 1902 metrekare. Tek tapu. Köye yakın bir yerim olsun. Ana asfalt yola çok yakın. Bakın etrafta giriş yolu da var arkadaşlar. Arazinin dibine kadar araç yoluyla ulaşabilirsiniz. İki dönüme yakın yaz kış yaşanılan, hatta içerisinde villalar, evler yapılan köyümüze sadece 900 metre mesafede arazimizi 75 bin liraya veriyoruz. Türkiye'nin her yerinden alış vekaletiyle bu tapuyu size yapabiliriz. Bilginiz olsun, Uşak'a gelmenize gerek yoktur. Ama illaki tapuya ben geleceğim diyorsanız elbette tapuya kendiniz de gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu fırsatı kaçırmayın.